A.K.A. Big Mac yine karşınızdayız. Yine okuldayız. Bu sefer yine oğul arkadaşımla beraber McChicken, ben Big Mac, o McChicken şeylerle ilgili konuşacağız.
McChicken.
Nasıl besleniyoruz? Bildiğiniz gibi 2 ayda paramparça programına girmiştik. Yanımızda öğünlerimizi getiriyoruz. Gerçek bir sporcu öğününü getirir arkadaşlar. Çünkü gideceksiniz, dışarıdan tavuk yemek isteyeceksiniz. Adam size bir haftalık tavuğu verecek, sonra zehirlenip 5 kilo vereceksiniz. Yani gelelim gösterelim. Şimdi sen neler getirdin yanında abi?
Ben normalde bir büyük öğün alıyorum yanıma. Bunu çoğu zaman ikiye bölüp yemeye çalışıyorum.
Oo.
Şimdi biraz sıkışmış, az görünüyor ama gerçekten çok şey var içinde. Normal tavada sade ızgara tavuk getiriyorum. Bir bugün biraz tatlansın diye domates attım üstüne. Yine pişmiş. Esmer pirinç var ve yağsız dümdüz ıspanak var yanında. Burada esmer pirince belki parantez açabiliriz.
Evet, onun önemini bahsedelim.
Takip edilen bu vücut geliştirmecilerin çoğu normal pirinci değil, esmer pirinci öneriyor.
Aynen.
En temel sebebi de esmer pirincin içinde şeker olmaması. Glisemik, aynen öyle.
Glisemik indeksi çok düşük. Öyle olunca da arkadaşlar şimdi glisemik indeksi yüksek ve düşük besinlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi glisemik indeksi düşük besinler arkadaşlar sizin insülinizi sıçratmıyor. Amacınız yağ yakmak ise insülinizi sıçratmayacak besinleri tercih etmelisiniz. Yani mesela sen gidip hani atıyorum beyaz pirinç yediğinde bir anda bir enerji gelecek. Bir anda bir enerji gelince iyi hissedeceksiniz. Ama o aynı şekilde sizin insülinizi çıkardığı gibi tekrar düşürecek. Yani bu aslında ilk başta iyi hissettiriyor. Sonra idman sırasında falan sizin yere bildiğiniz düşmenizi enerji olarak sağlıyor.
Aynı zamanda çok daha fazla açlık hissediyorsunuz. O yüzden evet, makrolar da biraz kontrol dışına çıkabiliyor.
Aynen aynen. Kilo verimi de yavaşlar yani. Aynen.
Onun dışında ben genelde bir elma, muz ne bulursam getiriyorum.
Güzel vitaminini alıyorsun.
Ara öğün. Bir de badem klasik.
Sağlıklı yağlar.
Aynen.
Çünkü mesela biz karbonhidratı azaltıyoruz atıyorum yağ yakarken. Yağ yakarken azaltınca proteinimiz yüksek. Ama testosteronu nasıl arttıracağız? O kalori açığı çok fazla olup kas kaybetmemek için de yağlar, sağlıklı yağlardan o açığı kapatmaya çalışacağız.
Kesinlikle.
Testosteronumuzu yükselteceğiz. Bu arada beyaz pirinçten bahsettik. Ama ben tabii ki <laughs> abi evde beyaz pirinç vardı cidden. Normalde yemiyorum beyaz pirinç. <laughs> Evde ne varsa onu getirdim abi. Lütfen şey yapmayın. Böyle definasyon mu olur, sen ne adamsın diye yorumlar gelecek. Burada CLA'm var. CLA'dan bahsettim. Vitaminim. Arkadaşlar burada beyaz pirinç. Şuradan görürsünüz. Burada da 200 gram tavuğum var. Daha fazla bile olabilir değil mi?
Evet. Tavuk pilav olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz. Ama yani tercihimiz bulgur ya da esmer pirinç.
Sade. Esmer pirinç. Aslında Türkiye'de de çok kolay bulamıyoruz.
Kesinlikle.
Hatta Migros'u çok darlıyorum ben artık. Açmıyorlar telefonu bazen. O dükkanların numarasından çevirince. Kibrit patates diye de geçiyor. Şey patates, tatlı patates.
Çok sağlıklı.
Çok sağlıklı. Sweet potatoes diye geçiyor.
Aynen bu.
Çok bulunmuyor ama değil mi? Evet.
Kesinlikle Buff Dudes diye bir kanal da var. Orayı da takip edebilirsiniz.
Takip edin, evet, orayı.
Oradaki adamlar çok gerçekten <laughs> bilgili insanlar bununla ilgili.
Aynen.
Onların her zaman söylediği şey tatlı patates.
Ozan Break geldi. Ozan Break kaç?
Muzumuzu getiriyoruz arkadaşlar.
Bakın gelin cidden. Ben Ozan Break'le çalışmaya başladığımda sen kaç kiloydun? Şu an?
97-96'da. Şu an 78.
Abi adam böyle bir şey olamaz ve cidden fitleştiğini hissediyorum. Bakın yani görün. Gelin görün. Sade kahve metabolizmayı hızlandırıyor. Bütün Bilkent olarak 2 ayda paramparça programına hep beraber adım attık arkadaşlar. Makine gibiyiz. Muzunu getiriyor. Simple carb biraz.
Yemek de arabada.
Ama yani mineral, vitamin her şey var arkadaşlar. Ve evet. Şu anda şeyden de bahsedeyim. Glisemik indeks muhabbetinden.
Evet.
Şimdi kilo almak isteyen arkadaşlara ama hani sürekli saf besinler olmaz. Evet.
Kesinlikle.
Yani ama biz mesela şu an yağ yakmak istediğimiz için bizim için önemli bir şey.
Dikkat etmek gerekiyor çünkü o küçük şeyler, küçük detaylar demeyelim de bu büyük resimde yapılan rötuşlar işin sonucunu etki eden şeyler oluyor esas olarak.
Etmemiz lazım. Aynen.
Yoksa senin de dediğin gibi makro sayma olayını ben de hiçbir zaman yapmadım büyümeye çalışırken. Hatta bütün bugünkü profesyonellerin yapmayın dediği en büyük hata olan hamburger, <laughs> patates kızartması, mayonez. Mayoneze zaafım var benim yani, dayanamıyorum.
Yumurta ama o da yumurta.
Evet, aynen yumurta var içinde.
<laughs>
Hayvan gibi yiyordum. Ve şunu da söyleyebiliriz aslında. Bu evreyi değiştirirken, stratejiyi değiştirirken vücut geliştirmedeki bunu bir anda bam diye yapmak çok zor.
Çok aynen.
O yüzden mesela ben kendi taktiğimi söyleyeyim size. Tatlıyı ve bu junk food diye kategorize edebileceğimiz besinleri önce haftada 2 güne düşürdüm. 2 günden bir güne düşürdüm. Ondan sonra haftada 2 öğüne çevirdim. Haftanın istediğim günü birer öğün kullanabilirim diye. Mesela bugün günlerden nedir? Perşembe. İkisini de kullandım şu ana kadar. O yüzden pazarın sonuna kadar böyle gitmek zorundayım diye limitleyebiliyorum kendimi.
Öyle. <laughs> Bence çok güzel. Evet. Çünkü mesela birden keto diyete girenlerde de bir kilo verimi oluyor. Ama sonra birden platoya vuruyorlar.
Evet.
Yani vücut evet.
Tükeniş bu. O yüzden yavaş yavaş azaltmak en iyisi.
Yavaş yavaş azaltın. Kilo alırken de yavaş yavaş arttırın. Yani bir anda fırlamayın. Bir de şu insülinle ilgili bir şey diyordum. Yani insülininizi arkadaşlar kilo verirken dengede tutmak istersiniz. İstemelisiniz. Çünkü insülin hormonu insan bünyesindeki en yapıcı, en anabolik hormon. Bence testosterondan daha anabolik. Çünkü ani bir etkisi var. Mesela bodycilerin büyümek için insülin iğnesi vuruyorlar. İnsülin iğnesini vurunca kan şekeri sıfıra düşüyor. Sıfıra düştükten sonra yedikleri besinlerle şekeri yüklüyorlar, karbonhidratı yüklüyorlar. O zaman vücut inanılmaz aç olduğu için böyle bir şeye, karba birden büyüyor vücut. Yani bu insülinin öyle bir etken olduğunu göstermek istiyoruz ama biz insülini sabit tutarsak yağ yakımını minimalize etmiş oluyoruz. Sabit tutmamız için de mesela kahveyi şekersiz içemiyorsanız beyaz şeker yerine esmer şeker. Ufak çözümlerle bence.
Kesinlikle. Adım adım zaten bir anda kesmek de mümkün değil.
Aynen.
Ben 3 sene önce, hatta 3 sene geçen sene kahveye şeker bayağı atıyordum.
Yine azalta azalta bıraktım yani. Şu kadar atmayacağım dedim, daha az attım, daha az attım, daha az attım.
Kesinlikle.
O yüzden ya burada magic pill yok bu işin içinde. Hiç böyle pıt atıyorsun geçiyor diye bir şey yok.
Aynen öyle.
Sabredip çalışmak lazım. Her şey kademe kademe oluyor.
Evet, Bilkent'te vücut geliştirme böyle arkadaşlar. Şimdilik bunu bahsedebiliriz size. Bütün Bilkent 2 ayda paramparça programıyla arkadaşlar bütün Bilkent Yurtlar Spor Salonu 2 ayda paramparça olmak için el ele verdi. Herkes bizimle beraber. Sen de izliyorsun şu an bilgisayarının başında, telefonunun başında. Sen de giriyorsun, 2 ayda paramparça oluyoruz. Yazın artık arkadaşlar alışveriş merkezinde şu pozları vereceğiz. Yani kaçarı yok ve görüyorsunuz aynı, bakın aynı kazakla burada bir videom vardı. Aynı bölgede. O zaman bildiğiniz göbekliydim. Şu anda hakikaten düzleşti, fark edebiliyorum. Güzel bir lighting falan yapınca karın kası gözüküyor.
Yüzünden de fark edersiniz zaten.
Ama hedefimiz bu değil. Paramparça olacağız. Ve devam ediyoruz. Oğul teşekkür ederim. Bu arada Monster, Monster.
Teşekkür ederim. Big Mac.
Kendinize iyi bakın. 2 ayda paramparça.